Merhabalar arkadaşlar. Nükleik asitlerin yapısı ve replikasyon ünitesinden devam ediyoruz. Nükleik asitlerin keşfine baktığımız zaman 1868'li yıllarda bilim insanı olan Miescher tarafından çekirdek içerisinde asidik özellikte olan bazı parçaların olduğu tespit edilmiştir. Bunlara da çekirdek asidi anlamına gelen nükleik asit ifadesi kullanılmış ve o günden bugüne kadar hala nükleik asit olarak adlandırdığımız yapılardır bunlar. Sonrasında Rosalind Franklin denen bilim adamı tabi daha çalışmaları ilerletmiştir. X ışını kırınımı çalışmaları yapmıştır. DNA'nın yoğunluğu, sarmal biçimi, başka önemli özellikleri saptanmıştır. Ama bizim günümüzde tabi bildiğimiz ve DNA'nın yapısını açıklayan, bu sarmal yapısını izah eden formülü Watson ve Crick dediğimiz bilim adamları tarafından iyice netlik kazanmıştır ve açıklanmıştır. Tabii bu bilim insanları kendinden önceki bilim adamlarının da çalışmalarından mutlaka faydalanmıştır ve günümüzdeki ikili sarmal modelini geliştirmişlerdir. DNA kalıtsal bilgiyi taşır deneyini nasıl yapmışlar? Buna baktığımız zaman tabii birçok deney yapılmış. Bizdeki deneye baktığımız zaman şöyle bir deney arkadaşlar. Streptococcus pneumoniae dediğimiz bir bakteri türü var. Bu bakteri türünün de iki formu var. Biri kapsüllü, diğeri kapsülsüz. Bu iki formunu kullanarak deney yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Tabii biz neyi biliyoruz? Kapsüllü bakteriler değil mi arkadaşlar? Zararlıdır. Daha çok hastalık yapan bakterilerdir. Bu deneyde de öyle olacak. Kapsülsüz bakteriyi alıyorlar. Fareye enjekte ediyorlar. Fare de hiçbir hastalık yapmıyor. Fare yaşıyor. Kapsüllü enjekte ediyorlar. O zaman fare ölüyor arkadaşlar. Hastalık yaptığı için. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterileri fareye enjekte ettiklerinde farenin yaşadığını görüyorlar. Çünkü ölü bakteri aslına bakarsanız tabii hastalık yapmıyor artık. Ama bakın ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler kapsülsüz canlı bakteriler ile karıştırılıp birlikte fareye enjekte edilirse farenin yine öldüğü görülmüş. O zaman bakın ortamda yani demek ki bir DNA parçası varsa aynı türden bakteriye ait. O zaman kapsülsüz bakterilerde demek ki bu DNA parçasından faydalanıyorlar. Kendi DNA'larına ekliyorlar ve demek ki kapsül geliştiriyorlar bunun sayesinde ve farenin ölmesine sebep oluyorlar arkadaşlar. Şuradaki özetimiz de önemli. Kapsüllü bakteriler parçalanmış ve içindeki DNA özütü ayrıştırılmıştır. Bu DNA özütü canlı kapsüllü bakterilerin bulunduğu ortama bırakıldığında kapsülsüz bakterilerden kapsüllü bakteriler meydana gelmiştir arkadaşlar.
Ve ÖSYM'nin bununla ilgili bir sorusu var. Aynı demin bahsettiğimiz deney gibi arkadaşlar. Burada da S tipi hücreler hastalık yapıcı hücreler, R tipi hücreler hastalık yapmayan hücreler olarak verilmiş. Baktığımız zaman yorumlara R tipi bakteriler çevresel nedenlerle mutasyona uğrayarak S tipine dönüşebilir. Burada hiç mutasyonla alakalı bir durumumuz yok arkadaşlar. İki hücre tipi yan yana konduğu zaman birbirinden gen alışverişi yaparaktan, yani burada hastalık yapma özelliğini elde ediyor. S tipi bakterilerin canlı olup olmamalarına bakılmaksızın enjeksiyonu her durumda fareyi öldürür. Bakın S tipi fareyi öldürüyor evet, ama ısıtılarak öldürülmüş S tipi, bakın fare yaşıyor. Demek ki her durumda ölümle sonuçlanmıyor. Canlı R tipi bakteriler ölü S tipi bakterilere ait bazı faktörlerin etkisiyle kapsül oluşturma özelliği kazanabilir. Zaten tamamen buradaki olayı özetlemiş arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz 3. seçenek. Nükleik asitlere baktığımız zaman hücre içerisinde iki tane nükleik asitimiz var. Biri DNA yani deoksiribonükleik asit. Diğeri ise RNA, ribonükleik asit. İkisi de nükleik asit ama içerdiği şeker farklı olduğu için isimleri de bu yüzden farklı iki molekül. Tabii yapı olarak da biraz daha farklılar. Birazdan daha detaylı göreceğiz. Yapı birimlerine, nükleik asitlerin yapı birimlerine nükleotit ismini veriyoruz arkadaşlar. Genel ismi nükleotit. Ama DNA'nın nükleotitlerine deoksiribonükleotit, RNA'nın nükleotitlerine ribonükleotit ismini veriyoruz. DNA ve RNA bütün canlılarda bulunur diyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz, yani DNA asas yönetici moleküldür hücre içerisinde ama RNA da RNA'yı da kullanır. Yani RNA da getir götür işlerini yaptırdığı, proteinlerini sentezlettiği bir yardımcısı gibi düşünebilirsiniz. Bütün hücrelerde ikisi de vardır canlı hücrelerde. Burada sadece bir istisnamız var. O da virüs. Zaten biz virüsleri canlılar kategorisinde de değerlendirmiyoruz aslında. Virüslere baktığımız zaman iki nükleik asit de olmayabiliyor arkadaşlar. Bazı virüsler sadece DNA'dan, bazıları ise RNA'dan oluşabiliyor. Nükleotitleri incelediğimiz zaman nükleik asitlerin yapı birimlerine evet nükleotit diyorduk. Her nükleotit bir adet bakın baz, bir adet şeker, bir adet fosfat, fosforik grup içermek zorundadır arkadaşlar. Yani bunun sayı olarak da bazen karşımıza gelebiliyor. Bir nükleotit eşittir bir baz artı bir şeker artı bir fosfat grubu demektir.
Şimdi baktığımız zaman bazla şeker arasındaki bağın ismi glikozit bağıdır. Zaten hani şekerlerde glikozit bağıdır. Oradan da aklınızda kalabilir. Şekerle fosfat arasındaki bağ ise ester bağıdır arkadaşlar. Fosfoester dediğimiz bağdır aslında. Şimdi bu üçlü yapıya nükleotit diyoruz. Ben buradan fosforik asiti çıkartırsam şu ikili yapının ismi ise nükleozit olur. Hani glikozit, nükleozit. Aradaki bağdan da aklınızda tutabilirsiniz. Bu şekilde nükleotitlerin yapısının oluşması söz konusu. Tabii nükleotitlerimiz kaç çeşit olabilir? 5 çeşit nükleotit vardır arkadaşlar. Dünyada canlılar üzerinde. Bunlar hangi nükleotitler? Adenin nükleotiti olabilir, guanin nükleotiti olabilir ki bunlar çift halkalı nükleotitlerdir. O yüzden bunlara pürin deriz arkadaşlar. Gerçekten de burada gördüğünüz gibi mesela çift halkaya sahiplerdir moleküler olarak. O yüzden pürin ismini veririz. Bir de tek halkaya sahip olan nükleotitlerimiz var. Bunlar da timin, urasil ve sitozindir. Sitozin C diye de gösterim söz konusu olabilir. Bunlar da pirimidinlerdir. Pirimidin demek tek halkalı baz demektir. Pürin demek çift halkalı baz demektir. Çift halkalarımız 2 tane, tek halkalarımız ise 3 tane arkadaşlar. Tabi DNA'da olabilecekler, birazdan daha da detaylı göreceğiz ama DNA'da olabilecek bazlarımız urasil dışındakiler. Yani adeninin karşısına timin geldiğini göreceğiz. Birazdan daha detaylı. Ve guaninin karşısına sitozin geldiğini göreceğiz. RNA'da ise adeninin karşısına urasilin geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Yani iki DNA çeşidinde de 4 çeşit baz içerebiliyor ama toplamda bizim 5 çeşit bazımız ve dolayısıyla 5 çeşit nükleotitimiz olabilir arkadaşlar. Peki. DNA'nın yapısını şimdi inceleyecek olursak, evet. Demin ne dedik? DNA'nın yapısındaki bazlar adenin, timin, guanin ve sitozin arkadaşlar. Adeninin karşısına mutlaka timin gelmesi gerekiyordu. Çünkü biz DNA'ya baktığımız zaman DNA nasıl bir yapı? Çift zincirli sarmal bir yapı. İki iplikten oluşuyor. Bu iplikler nasıl karşı karşıya durabiliyorlar? Çünkü arada zayıf bağlar var. Bu bağlar kimle kim arasında? Bazlar arasında. İki nükleotitin bazları arasında. Ve baktığımız zaman adeninle timin arasında ikili bağlar olduğunu, guaninle sitozin arasında ise üçlü hidrojen bağları olduğunu görüyoruz. Bakın bu bağlar zayıf bağlardır.
Tamamen bir bağ oluştu. Hani her bağ oluştuğunda mesela biz neyi bekleriz tepkimelerde? Su açığa çıkmasını diyelim. Burada kesinlikle öyle bir şey olması söz konusu değil. Zayıf bağlar olduğu için arada hafif böyle bir çekim kuvveti olduğunu da düşünebilirsiniz. Ama guanin sitozin arasında üçlü bağ, adenin timin arasında ikili hidrojen bağları vardır arkadaşlar. Peki. Ve DNA tabii ki iki iplikten oluşuyor. Bu oluşan iki iplikte de şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Bakın bir uç 3 üssü ve 5 üssü ucu diyoruz. Bu aslında bizim anlamlı ipliğimiz oluyor DNA üzerinde. Yani 3 üssü 3, 5 üssü 3 aslında nereden geliyor? Aslında şuradan geliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar tabii 5 karbonlu şekerimizin uç yapısından kaynaklanıyor. Birazdan şeker üstünde de gösteririm. Bu 5 karbonlu şekerin 3 üssü ucuna OH yani hidroksil bağlanıyor ve bu 5 karbonlu şekerimizin 5 üssü ucuna ise arkadaşlar fosfat bağlanıyor. Mesela onu da şöyle gösterelim. Fosfat bağlanıyor. Dolayısıyla yani bizim 3 üssü 3, 5 üssü 3'ten kastımız bu DNA'nın aslında moleküler yapısı. Yani buradaki şekerin karbon atomlarının bağlanma biçimi. Ama tabii iki ipliğe baktığımızda burada bir paralellik söz konusu değil. Yani 3 üssü ucun 5 üssü ucun karşısına gelen iplikte tam tersi, yani antiparalel gibi 5 üssü 3 üssü uç görüyoruz arkadaşlar. Yani bir DNA'nın bir ipliği 3 üssü 5 üssü yönündeyken diğer ipliği ise 5 üssü 3 üssü yönünde olmak zorundadır arkadaşlar. Bu şekilde bir bağlantı söz konusu oluyor. Aktif gen bölgeleri ne demektir? Şudur arkadaşlar. Şimdi bizim tabii ki hücrelerimizin içerisinde DNA molekülümüz var. Bu DNA bütün hücrelerimizde aslında aynıdır. Yani gözümdeki hücrede de aynı, bağırsağımdaki hücrede de aynı. Ama her hücremdeki DNA'nın üzerindeki gen bölgeleri aktif değildir. Bu ne demek? Mesela gözümdeki DNA üzerinde aktif olan genler gözümle ilgili genlerdir. Yani bağırsağımdaki genler, DNA üzerindeki aktif olan genler bağırsağımla ilgili, bağırsak dokusuyla ilgili olan genlerdir. O yüzden canlılardaki doku ve organların farklı olması aslında her hücrenin DNA'sındaki aktif gen bölgelerinin farklı olmasından kaynaklanıyor. DNA'nın genel özelliklerine biraz daha böyle detaylı bakacak olursak ne dedik? Bir kere DNA nerede olabilir? DNA bütün canlılarda var dedik ama yeri farklı olabilir. Şimdi ökaryotik bir hücre ise çekirdeği olacak. Çekirdeğin içerisinde DNA'sı var ökaryotik hücrede.
Evet. Çekirdek de var. Çekirdeğin dışarısında başka yerlerde de olabiliyordu. Nerede olabiliyordu? Mitokondrinin içerisinde olabiliyordu DNA. Plastitlerin içerisinde olabiliyordu DNA. Evet, o zaman bu üç yerde görebiliyoruz arkadaşlar. Prokaryotik hücrelerde ise, yani prokaryotik hücrede nerede olabilir? Zaten mitokondrisi yok, plastit yok, çekirdeği yok. Prokaryotikte ise arkadaşlar bakın sitoplazmada olabiliyor sadece. DNA'nın karşılıklı sarmal yapan nükleotit zincirlerinden bir zincirin baz dizilişi biliniyorsa karşı zincir yazılabilir tabii ki de. Neden? Çünkü karşısına neyin geleceğini biliriz arkadaşlar. Diyelim ki adenin, timin, sitozin. Bunun karşısına nasıl bir iplik sentezlenecek? Timin, adenin, guanin şeklinde değil mi? Zincirin gelmesi söz konusu olacak. Bütün canlılarda DNA molekülü 4 çeşit nükleotitten oluşur. Bakın çeşit mutlaka her canlıda aynıdır. Yeryüzünde bulunan bütün canlıların DNA'larında sadece 4 çeşit baz olabilir. Adenin, timin, guanin, sitozin. Bakın sadece bunlar olabilir bütün canlılarda. Neyi farklı? Canlıları farklı yapan ne? Bunların sayısı olabilir, dizilişi olabilir. Dolayısıyla ifade ettikleri genler farklı oluyor. DNA'nın iki zincirindeki karşılıklı bölgelerinde pürin ve pirimidin bazları bulunur. Evet, değil mi? Yani bakın adenin burada pürinken timin pirimidin. Yine aynı şekilde sitozin pirimidinken guanin pürindir. Dolayısıyla pürin ve pirimidinler karşılıklı eşleşirler. Ve dolayısıyla bir DNA zincirinde pürin sayısı pirimidin sayısına eşittir sonucunda söyleyebiliriz. Şurada boşluğumuz var. Burada bağdan bahsetmiş. Ne demiştik? Adenin timin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü hidrojen bağları kurulur. Şurada da gördüğümüz gibi arkadaşlar. Bakın burada da çok güzel göstermiş. Burada açık bir halini vermiş. Burada bir tane nükleotitimiz var bakın. Bazı, şekeri ve fosfat grubu. Bakın burada 3 üssü ucuna hidroksil bağlanıyor. 5 üssü ucuna fosfat grubu bağlanıyor. Baktığımız zaman 3 üssü 5 üssü iplik, 5 üssü 3 üssü iplik olmuş oluyor arkadaşlar. DNA ipliklerindeki deoksiriboz şekeri birbirine ters şekilde konumlanmıştır. Deoksiribozun bakın 5. karbonuna fosfat bağlıdır. 3. karbonuna ise şurada hidroksil grubunun bağlı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada da hidroksil grubu 3. karbona bağlı, 3 üssü grubu, 3 üssü ucu daha doğrusu aşağıda, 5 üssü ucu yukarıda konumlanmış şekilde.
Bu DNA'nın doğru olarak eşlenmesi hangisinde verilen sayı yeterli olmaz? 3000 nükleotitten meydana gelen bir DNA molekülünün yapısında 700 adenin varmış. Şimdi 700 adenin varsa 700 de ne olacak arkadaşlar? Karşısında guanin. 700 700 ne yaptı? 1400. 3000 vardı. Geriye kaç kaldı? 1600. 1600 2'ye böldünüz. 800 adenin vermişti. Adenin karşısına timin yerleştirdik. Adenin, timin ne kaldı? Guanin ve sitozinimiz. 800 tane guanin, 800 tane sitozinimiz var arkadaşlar. Şimdi pürinli nükleotit sayısı. Şimdi pürin neydi? Adenin ve guaninler pürinlerimizdi. O zaman 1500 yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. Doğru. Toplam deoksiriboz sayısı evet zaten nükleotit sayısına eşittir. Guanin nükleotit sayısı 800 mü? Evet doğru. Pirimidinli nükleotit sayısı zaten pürin 1500 ise pirimidin de 1500'dür. Kurulması gereken hidrojen bağı sayısı 3000 olmaz ki, 3000 tane zaten nükleotit var. 700-700 arasında ikili bağlar var. 1400 burada yaptı. 800-800 arasında üçlü bağlar var. 3 kere 8 24. 2400 de burada yaptı arkadaşlar. Çok daha fazla bir sayısı var. Evet, şimdi nereye geçiyoruz? RNA, ribonükleik asit. RNA'ya baktığımız zaman bakın RNA böyle tek zincirden oluşan bir yapıdır. O yüzden hidrojen bağları mutlaka hepsinde görülmeyecek. 3 tane çeşit olacak RNA'nın baktığımız zaman. Tabii ribonükleik asit yani yapısında riboz şekeri var. Onun dışında yine 4 tane baz var. Adenin, guanin, sitozin. Bakın burada timin kesinlikle yok. Timinin yerine ne var? Urasil bazı var arkadaşlar. RNA nasıl sentezleniyor? <clears throat> RNA DNA'daki bilgi kullanılarak bakın RNA polimeraz enzimi sayesinde yani DNA üzerinden sentezi gerçekleşiyor. Peki RNA'nın 3 tane çeşidi olacak. mRNA, tRNA ve rRNA. mRNA'ya baktığımız zaman mesajcı RNA'dır bu. Bu ne yapacak? Bu arkadaşlar DNA üzerindeki şifrenin gerekli kısmını alacak ve ribozoma taşıyacak. Neden? Buradaki bilgiye göre ribozomdan tabii protein sentezlensin diye. Yani bu protein sentezini aslında sağlayacak baktığımız zaman DNA üzerinden gidiyor, mesajı alıyor, geliyor ribozoma getiriyor arkadaşlar.
Bu bilgiyi aldığı DNA zincirine anlamlı zincir ismini vermiş oluyoruz. Bu zaten 3 üssü 5 üssü ucu tarafıdır DNA'nın. Bu anlamlı zincir olmuş oluyor. mRNA geliyor anlamlı zincirden bakın bilgiyi alıyor ve nereye götürecek? Ribozoma götürüyor dedik arkadaşlar. Ama tabii bakın adeninin karşısına ne geliyor? mRNA'daki karşılığı timin olmadığı için RNA'da urasil geliyor. Guanin karşısında sitozin, timinin karşısı adenin, sitozinin karşısı yine guanin şeklinde oluşturuyor arkadaşlar. Kodon mRNA üzerindeki 3 nükleotitlik şifre kelimeleridir. Bunu şimdi protein sentezinde daha detaylı zaten size anlatacağım. Üçerli üçerli olduğu zaman bir anlam ifade ediyor arkadaşlar. O yüzden de mRNA'daki karşılığı da kodon olmuş oluyor. tRNA ve protein sentezine bakacak olursak. Şimdi tRNA kısaca tabii protein sentezindeki görevini kısaca değinmiş. tRNA bizim taşıyıcı RNA'mız. Ne oldu? Ribozoma bilgi geldi. O gelen bilgiye göre protein sentezi oluşacak. Yani amino asitler gelecek, toplanacak ve protein meydana gelecek. İşte bu amino asitlerin kim getiriyor? Ribozoma taşıyacak tRNA arkadaşlar. tRNA üzerinde amino asit bağlama ucu ve 3 nükleotitten oluşan antikodon dediğimiz bölge vardır. Bu bölgeler sayesinde tRNA aslında amino asitleri tutacak, ribozoma getirecek protein sentezi için. Tabi bakın tek zincirdir yine tRNA'da ama böyle bazen kıvrımlar yaptığını görüyoruz. Yani aynı zincir. İşte bu kıvrımlar yaptığı zaman burada bazlar arasında zayıf hidrojen bağlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani tRNA üzerinde böyle hidrojen bağları söz konusu olabilir. RNA ise arkadaşlar ribozomal RNA dediğimiz RNA. Nerede sentezleniyor? Nerede oluşuyor? Çekirdekçikte. Çekirdekçikte sentezlendikten sonra ribozomun yapısına katılıyor arkadaşlar. Proteinin yapı ve görevinin belirlenmesinde tam bir etkisi yoktur. Aslında burada hani sadece şöyle söyleyebiliriz. Belki hani amino asitlerden protein sentezi olması için tabii ne olacak? Peptit bağı kurulacak arada. Bu peptit bağı oluşumunu kolaylaştırır diyebiliriz. Ribozomun yapısına katılıyor diyebiliriz. Evet, mRNA'nın tekrar tekrar hücrede kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yani bir mRNA bir kere kullanıldı bitti değil. Tekrar tekrar kullanılabilir. Aynı proteinin sentezini sağlayabilir.
Protein sentezi sırasında tabii kaç tane amino asitimiz var? Kaç çeşit? 20 çeşit amino asitimiz var. Bu durumda da en az bu amino asitleri kim toplayacak? tRNA. O yüzden en az 20 çeşit tRNA vardır. Burada birkaç tRNA bir amino asit de taşıyabilir. Yani bir amino asitin başına birkaç tRNA düşebilir. O yüzden en az diyoruz. Yani tRNA sayısı 20'den de fazla olabilir hücrede. Peptit bağı kurulmasında görev alır demiştik rRNA için. Hücrelerde en fazla oranda bakın rRNA bulunur. %80 civarı diyebiliriz. En az mRNA %5 diyebilirsiniz. tRNA ise hücrelerde yaklaşık olarak %15 kadar bulunur diyebiliriz. Burada miktarları gösterilmiş. DNA'dan mRNA sentezlenirken hangileri gerçekleşir? mRNA sentezliyoruz arkadaşlar. RNA polimeraz tabii ki de kullanılır. RNA sentezleniyorsa RNA polimeraz kullanılacak. Ribonükleotitler tabii ki de kullanılır. DNA ipliklerinden birinin tamamı diyor RNA'ya kopyalanır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani koskoca DNA ipliğinin niye tamamı kopyalansın? Yani sadece ilgili bölüm kopyalanır ve ribozoma gönderilir. Enerji harcanır, su açığa çıkar. Bu da doğru. Çünkü sonuçta bir sentez yapıyoruz. RNA sentezliyoruz. Enerji harcayacağız ve de tabii ki su açığa çıkacaktır. Hücrede genetik maddenin organizasyonu. Bundan daha önce de bahsetmiştik. Şimdi bizim DNA'mızı oluşturan en küçük birimlerimiz nükleotitlerdi. Hani birkaç nükleotitin, yaklaşık 1500 nükleotitin bir araya gelerek bir görev ifade etmesine ne diyorduk? Artık gen. Yani artık bir işlev, bir özellik ifade ettiği DNA'nın parçasına gen ifadesini kullanıyorduk. Tamamı zaten DNA'ydı. DNA ile histon proteinlerini birleştirirseniz, tabii hücre bölünmesine girmeden önce bu ilk interfaz safhalarında biraz böyle DNA'nın kalınlaştığını görüyoruz. Buna kromatin iplik adını veriyoruz. Ama kromatin ipliklerin daha da kısalıp kalınlaşaraktan oluşturduğu tombul tombul şu yapılara ise kromozom ismini veriyorduk arkadaşlar. Peki, devam edelim. Bir hücrede DNA üzerinde bulunan bir gen için kesin olarak söylenebilir diyor. Şimdi diyor ki bir hücredeki DNA'dan bahsediyor. Bakın sadece bizim herhangi bir hücremizdeki DNA üzerinde bulunan bir gen bölgesiyle ilgili. Peki. Yapısında 4 çeşit nükleotit bulunur. Bu olmak zorunda arkadaşlar. Tüm DNA'ların zaten yapısında 4 çeşit nükleotit vardır. Bütün canlıların. Bu ortak bir özellik. Her DNA'nın ortak özelliği aslında. DNA işlenmesiyle kopyalanabilir.
Kopyalanmayabilir arkadaşlar. Mesela bir hücre diyor. Bu bizim sinir hücremiz de olabilir. Sinir hücremiz de bölünmeyecek. Hiçbir zaman bölünmeyeceği için hiçbir zaman kopyalanamayabilir. Yani buradaki sorudaki püf nokta aslında kesin olarak demesi. Bölünmeyen hücreleri de düşüneceğiz. O zaman kesin olarak gerçekleşmeyebilir diyeceğiz. Bir protein için gerekli olan mRNA sentezini sağlayacak genetik bilgiyi verir. Yani mutlaka mRNA sentezini sağlayacak diye bir şey yok. İlla ki protein mi oluşturacak? İlla mRNA mı sentezleyecek? Hayır, belki de rRNA'nın sentezlenmesini sağlayacak. Ribozomal RNA'yı oluşturacak. Dolayısıyla bu da kesin değil. RNA sentezini sağlar. Tamam, RNA sentezini sağlayabilir ama belki de mRNA sentezini sağlayacak. Protein sentezini oluşturacak. Dolayısıyla bu iki, yani aslında üçü de olabilir ama kesin olacak diye bir şey söyleyemeyiz. Tek kesin olan ortak özellik burada birdir arkadaşlar. Peki burada kalıyoruz.